iki bin on beş yılında yapımı tamamlanan ve Kıbrıs'a içme suyu tedarik eden Mersin'in Anamur ilçesinde yer alan Alaköprü Barajı sulama projesiyle tarıma can suyu oluyor. Alaköprü sulama sahası ile ilgili yapılan çalışmalar son aşamaya geldi. üç yüz dört bin metrelik boru döşeme işinin yüzde doksan üçünün tamamlanmasıyla elli dokuz bin dekar arazi suya kavuştu. Yıl sonuna kadar yetmiş beş bin dekarın suya kavuşması planlanan projenin tamamlanmasıyla da yaklaşık seksen dört bin dekar tarım arazisinin sulanabilir duruma geleceği ifade edildi. Anamur ve Bozyazı ilçeleri için önemli bir projenin şantiye alanında olduklarını belirten Vali Ali Hamza Pehlivan, Alaköprü Barajı sularının kapalı sistemle tarlalara kavuşturulması için çalışmaların hummalı bir şekilde devam ettiğini söyledi ve şunları ekledi.
Mersin ilimiz ve özellikle de Anamur ilçemiz ve beraberinde Bozyazı ilçemiz için ziyadesiyle önemli ve tamamlanmakta olan bir projenin şantiye alanındayız. Burada iki bin on beş yılında tamamlanıp Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde açılışı gerçekleştirilen Alaköprü Barajı'nın sulama, e, ihalesi kapsamında, sulama işleri kapsamında boruların kapalı sistemle tarlalara kavuşturulmasına yönelik çalışmalar hummalı bir şekilde devam ediyor. Şu anda bu boru döşeme isale hattının, sulama amaçlı isale hattının yapım çalışmalarında genel toplamda yüzde doksan üç seviyesine gelinmiş durumda. Bu proje kapsamında üç yüz dört bin metre boru döşenmesi öngörülmüş ve şu anda bu boruların yüzde doksan üçünün döşenmesi gerçekleştirilmiş durumda. Bu proje tamamlandığında toplamda yaklaşık seksen dört bin dekar tarım arazisi suyla kavuşacak. Hali hazırda projenin başlangıcından bugüne kadar tamamlanan işlerle bir yandan yakınındaki tarlalara su verilmek suretiyle elli dokuz bin hektar alan sulanıyor. Ama bu yıl sonunda alanın yetmiş beş bin dekarı suyla kavuşacak ve devamında da yapılan işlerle inşallah kısa süre içerisinde yirmi dokuz mahallemizde binlerce çiftçimiz, üreticimiz bu sudan faydalanmak suretiyle inanıyoruz ki çok daha uygun şartlarda kapalı sistem su tedarik ve temin etmek suretiyle üretimlerini gerçekleştirecekler. Bir mühendislik harikası bir projeyle buradan yavru vatanımız Kıbrıs'a su taşınıyor ve yılda yetmiş beş milyon metreküp su iki bin on beş yılından itibaren gene Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları, riyasetleri doğrultusunda oraya taşınıyor ve orada da başta içme suyu maksatlı olmak üzere sulama maksatlı da kullanılmasına yönelik de çalışmalar olduğunu biliyoruz.